Ulo.
Oğlum bana ne?
Allah
Bizim bamba bamba amına koyayım seni.
Şahin S iki bin, bir de bir B M W, bir de B M W beş kasa.
S iki bin,
He, aynen aynen.
Değil miydi lan?
Aynen aynen.
Aynen.
Alma ha burayı Cyber, burayı alma.
S iki bin aynen. Aynen.
Ben yine delirdim Cyber, burayı alma gözünü seveyim.
Atsanıza bana ya.
Yok yok.
Çakal kasa.
Onu alsın.
Oo, i Aa bu i sekiz şeyin. Ee,
Doğan Kabakçor.
Evet evet.
Kabakçor muydu lan?
Kabakçorç mu?
Kabakçor değil miydi?
He, şimdi oldu. Çabak.
Kabakçor muydu?
Baba ne yaptınız yemin ediyorum ayıp oldu şimdi adam.
Kabakçor doğrusu ya.
<laughs> Doğan Kabakçor doğuşmuş amına koyayım.
Çabak,
Doğuş Çabakçor oğlum. Doğuş Çabakçor. Abi çok özür dilerim.
Doğan Kabakçor ne alaka?
Araba görünce
Ya jrokez. Baba sus jrokez sus ya. Gözünü seveyim bir yayında lan. Sus. Abi çok özür dileriz.
Rolls Royce mu almış?
Çok özür diliyoruz. Doğuş abi.
Hayırlı olsun abi, güzelmiş Rolls Royce.
Doğan Kabak'la sen şeyi karıştırıyorsun.
Ha.
Doğan Kabak'la Doğuş Çabakçor'u böyle birbirine böyle şey yaptın, anladın mı?
Mixledim değil mi? Matchledim kanka.
Gangu.
Meşlendi bro.
Mafik sen ne diyorsun ne?
Ya.
<laughs> Ya ruh hastası ya.
Sonradan Görme serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Herkese merhaba
Bugün Sonradan Görme serisinde drift arabaları karşılaştırıyoruz. Yanımda Doğuş var abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
üç tane arabamız var. İnanılmaz bir video olacak. Ucuz fiyat.
Doğuş Bey'in altındaki neymiş lan, ne güzel.
Drift aracımız Tofaş Doğan S L X.
Doğru.
elli bin T L fiyatı. Orta fiyatlı bir drift.
Oğlum Tofaşlar elli bin lira oldu mu lan?
Oğlum Doğan abi ne kadar güzel giyiniyor lan.
Oğlum o modifiyeli modifiyeli yazılım falan vardır onda.
Ben gördüm evi, giyimi var ya on numara ha. Doğan değil oğlum, Doğuş lan.
<laughs> Doğ Doğuş abi pardon. Doğan abi de güzel giyiniyor oğlum.
Doğan abi de güzel giyiniyor.
i sekiz iki milyon mu oldu?
Oğlum Doğan abi var ya S, S e, beş yüzü çekmiş ha, yeni S kasayı çekmiş. S beş beş yüz müydü bin miydi?
İzledik biz de. Sen izledin mi?
Ben daha izlemedim, bakarız belki birazdan.
Tanrısı var. S iki bin. Honda S iki bin bir milyon T L civarında.
Hay, hayallerini. Ya.
Tamam pardon, bir
fiyatı. Pahalı arabada Doğuş'un arabası. Pahalı araba S iki bin bir milyon T L civarı.
ne S iki bin kaç para dedi? bir milyon T L civarı mı oldu?
Kemal, benlik bir şey yok değil mi lan?
S iki bin yok yok. S iki bin bir milyon T L civarı oldu.
O, o zaman veriyorum Kemal.
He.
seksen doksan bin lira bu araba.
Ölüyorum sana ya.
Olmaz.
Neden kimse pick-up almıyor ya?
Yapmayacağım jrokez, yapmayacağım.
Muyuz?
İzleniyoruz, yapmayacağım.
İzleniyoruz Ölüyorum sana.
Kemal ya diyorlar yine.
Civarında şu an fiyatı. Pahalı arabada Doğuş'un arabası. Pahalı araba benim arabam demek isterdim ama değil. B M W i sekiz iki bin on dokuz mu on sekiz mi?
iki bin on altı diyelim.
Niye diyelim? Kaçsa onu söyleyelim.
iki bin on beş.
Niye?
<laughs>
Niye o zaman iki bin on altı öyle. iki bin on beş model B M W i sekiz var. iki milyon T L civarında bir fiyatı var. Üçüyle drift atacağız.
i sekiz de güzel araç ha. i sekiz de güzel araç.
Çok eğleneceğiz.
Oğlum i sekizin e, yeni şeyleri yok biliyor musun? Geçen ben B M W'ye gittim ya. Yeni üretimleri yokmuş. yirmi yirmi bir yokmuş yani i sekizde.
Hocam Tofaş'la başlıyoruz. Pahalıları çıkartalım.
Biz kenara
Vallahi diyorum.
Hadi.
geçiyoruz.
Ya
Hadi kendisi gidiyordur ya. Bu bir milyon T L, şu iki milyon. Bunu kesin kendisi gidiyor olması lazım.
Bu arada sence kim kazanacak?
Kim kazanacak? Tofaş kazanacak hocam. çok net.
Bana da öyle gibi geliyor. Şu an çok fena bakıyor oradan ya.
Net Tofaş alır. Tofaş ve ben birlikte mükemmel bir ikili olup hepsinin canını okuyacağız bence. Bunda şey yok mu? Hey B M W, acık öne al.
Gidiyormuş falan düşünsene.
Gitmeli. iki milyon T L alan gitmeli tabii. Hadi sen onu çek. Ramazan sen de bunu çek bari. Tofaş kalsın.
doksan beş model.
doksan beş model Tofaş Doğan.
Yaşıtız lan. Vallahi yaşıtız ha. doksan beş model.
Ya. Oğlum benden bir yaş büyük lan araba.
İnanılmaz ve drift yapacak şu anda.
Aa, Orkun doksan altılı mı lan? Allah Allah. Ben Orkun'u benden büyük zannediyordum ha.
Atıyor mu?
Tabii ya, atmaz mı?
Valla. Babuş peki bunda senin böyle modifi modifiye için taktığın bir şeyler var mı? Plastik var. Başka bir şey. Stok yani doksan beşte olduğu gibi bak, bir kornası stok değil. <laughs> Bu sesi seçmende özel bir sebep var mıydı?
Kemal.
Niye bu ses? Anlatsana biraz.
Kulağa tatlı geliyor. Biraz komik.
Gel içine bakalım. Bunun içi de kendisi güzel, çok tatlı bir hale getirilmiş. Şunları bana birazcık anlatmak ister misin?
Ya onlar beze olan biraz sevgim var benim. <laughs> Ya renkleri hoşuma gidiyor.
Beze olan sevgim var ve renkleri.
Arabada pro içmek yasak ha Jirox. Tavanı mavanı yakarsın bak.
Kimin arabasında?
Bir Yasakladım.
hoşuma gidiyor.
Benimkileri yasak. Amına koydum, sen dinliyor musun?
Oğlum abiye yasak olur mu lan?
Kardeşe yasak olur mu?
Sen dedin ki bu, burada sigara içmek yasak dedin. Ben arka koltukta oturuyordum.
Gitti proyla geldi amına koyayım ya.
Tamam sen sigara dedin bir, bir de burada dedin, ön koltukta dedin. Ben arka koltukta pro içtim baba. Bununla o zaman açık bir şekilde oraya kuralı yaz. Bindiğimizde amına koyayım muvaffakatname imzalat.
Lan arka cama kural mı koyayım senin için?
Sözleşmeyi göster, pezevenge bak. Arabaya bir bineceğiz, elli tane kural sayıyor. Allah Allah, ne değerli senin de malın varmış ya.
<laughs> Siktir git ya.
O araya da kol, kolçak yaptır, koyamıyorum kolumu.
Ölüyorum senden.
Yapma yapma yapma. yapma.
Gidiyor öyle başladı.
Kalkıyordum vallahi kalkıyordum.
Hakikaten neon renkler.
Ha, tamam böyle toplu halaya çıkarız buradan hocam. Bezleri kullanıyorsun bir de, kirli de bu bezler. Arabayı siliyor bu bezlerle. Günde kaç kere siliyorsun lan arabayı, doğru söyle.
Sabah öğle akşam siliyorum.
<laughs> Niye?
Ya şimdi Tofaş benim için bir sevda. Temiz durması benim hoşuma gidiyor arabanın.
Peki bunu alıp senden atıyorum A altı verseler.
Jrokez, benim arabaya zıplatma yapalım mı? Böyle basıyorsun da zıplıyor ya böyle.
zıplatma
Havalı süspansiyon mu?
Ama zıplamalı havalı ama böyle kalkmayacak, böyle tingicek, anladın mı? Low rider.
O oluyor mu lan senin arabaya?
Ee. Olur oğlum, her arabaya olur, niye olmaz?
Kuzi?
Oyun havasını açacaksın, dans ettireceksin arabayı.
Efendi.
Olur mu, yapabilir miyiz?
O şey var, şey var zaten. O şey var oğlum, böyle süspansiyon o düşüyor kalkıyor, o değil dediğim. Şöyle zıplayan zıplayan. Şöyle. Yapıyor ya, o oyunda yapıyorduk ya G T A'da.
Böyle sağa yatırıyordun puan alıyordun, sola yatırıyordun puan alıyordun.
Ya bir siktir git ama ne sağa sola.
Anahtar takası.
Ya yok.
Vallahi mı?
Doğru söylüyor.
Bak bu arabanın sevdalısı böyle. Vallahi vermeyebilir ya, ben anlarım. Ben de istiyorum bundan. Tofaş bana bir tane araba. Tofaş yok değil mi lan artık araba?
Silelim bari biraz şöyle değil mi? Bir şeyler yapalım.
Temizleyelim.
Aynen şöyle temizleyelim ha.
Öpüyor musun?
Senin bebek sanırım.
Gel gözleri.
Merak ettim. Nasıl drift nasıl yapılıyor?
Hatta kaç yıllık bu?
Ya
Elinden geleni yap ama arabaya da zarar verme, bizi de öldürme, tamam mı? Şu an trafiğe kapalı bir alandayız zaten. Bütün belediye izinleri, her şeyimiz tam hocam. O yüzden istediğin gibi şey yapabilirsin. Bizden, ekipten de birini öldürmezsen çok sevinirim. Hadi bakalım yardır. Bir güzel bir Tofaş drifti görelim. Bir anlat be.
Ya bu anlatılmaz, yaşanır aslında.
O lan! Oh, Allahu Ekber! <laughs> Sen bir Tofaş'tan böyle bir performans bekliyor muydun Doğuş? Oğlum çok iyi dönüyor bu. Niye bu kadar iyi dönüyor bu?
Allah!
Abi Tofaş'ın yeni fabrikasını kuralım ne olur. Yeni Tofaş üretilsin ne olur ya.
Yerler kaymıyor yalnız.
Tofaş isterim. Seninki böyle dönmeyecek biliyorsun değil mi? Mümkün değil seninki böyle dönsün. Bu inanılmaz bir şey.
Oha! Oha!
Oy oy!
Hocam!
Güzel döndü.
Oha!
Heh!
Ben hayatımda daha iyi bir şey
Arkadaşlar az önce yaktı yaktı. Biraz fizik lütfen. O lastikleri az önce bir yaktı, bir ısındırdı. Şimdi ver yansın. He.
görmedim ya. Oğlum bu çok iyi ya.
Yine bak fizikle kimyanın birleştiği yerdeyiz bak, onu söyleyeyim.
Ya bir izle şu
Kimya ne alaka?
Kimya ne alaka mı?
Ee?
Lastik ne?
Element. Değil mi?
He.
Kaçıncı element?
Lastik el...
Kaçıncı element lastik?
L oğlum işte.
Lastik, polimer.
L.
L otuz bir.
C L A var mesela, biliyor musun? İçince de onu şey olur. C L A içersin, üstüne B C A içersin, kas kütlesi de erimesin bir yandan diye. B C A, C L A.
Ben acıyım.
Var bizde de bir şey var.
ben Partilere böyle gitsem falan. Ha,
<laughs> Hiç hiç. Şu an gülüyor, C Z'ni bırak gibi gülüyor. Serkan dur dur. Dur in. İn. İn ben kullanacağım.
Dur bakalım Orkun yapabilecek mi Orkun?
Ben kullanacağım. Kenara geç, öldürmeyeyim seni. Kemeri de tutayım. Hangisi debriyaj bu? Oo.
Kullandın mı düz vites?
He?
He?
Ne dedin?
Kimse bir şey demedi lan.
Kullandım. Olsun.
Allah Allah.
Ne haber?
İyi yalnız yaptı. Çok iyi, çok iyi. Devam, durma. Dördüncü tur oldu. Durma, devam, devam. Beş oldu. Vallahi abi, adam driftçi çıktı ya. Ama drift yapan susuyormuş şu an, onu fark ettim.
Evet evet, drift yaparken konuşamıyorsun oğlum. Yok lan, bizden birini öldürdü.
Oo çok iyi. Vallahi yemin ederim bu kadar.
Güzel güzel.
Bayağı iyiydi.
Çok keyifli.
Oh, çok iyiydi.
Hiçbir fikrim Geçelim mi S iki bine?
çok iyiydi. Geçelim hadi.
S iki bin bak işte şimdi S iki bin.
Geldi arabanın eski maga. Tamam, emekli, emekli maga. Kendi söyledi bak, Ramazan'ın hikayesi benim hayatımda duyduğum en komik şeylerden bir tane. Bina çatısına çıkıp intihar ediyorsun.
Doğrudur. Arabamı istiyorum. İntihar etmiyorum. Dümenden kanka.
Binanın tepesinde polise bağırmış, arabamı getirmezseniz atlarım diye. Polis de arabasını getirmiş. Sonra Ramazan da inanıp inmiş, bir güzel ters kelepçe paketleyip sokmuşlar Ramazan'a.
Akıl hastanesi.
Şimdi böyle
Başka
Hazırım hazırım.
Çok keyifli bir şey ya kanka. Başka araçlar değil ama bak bu. Bu başka bir araba ya.
İşte herkes kendi arabasını över. Bir, bir görelim be. Bir görelim be.
Değil bu. Küçük bir drift yapmamı ister misin?
Tabii tabii tabii, lütfen lütfen, çok isterim. Hala hala satayım. At, at, at. Tamam, çok iyiymiş. Katılıyorum. Katılıyorum, çok iyiymiş. Bu koku bizden mi geliyor? Bizden geliyor. Assassin's Creed.
Lastik
Oy. W S A yapamıyorlar mı ya böyle olduğu yerde?
Aynen kanka.
He, aynen.
C T R L'ye basınca da şeyi alıp nokta alıp dönüyor. Amma. Ölüyorum senden ya.
Oğlum sen beni ne bozuyorsun lan yirmi bin insanın önünde? Piç.
Özür dilerim. Ne yirmi bin? otuz bin amına.
otuz bin de o.
otuz olmuştu yani. Sen, hoş geldiniz bu arada <laughs> sayın seyirciler. Atlıyor yine bu akşam ya.
Bu ne?
Orkun sürsün, Orkun
Bitiyor bu lastik böyle.
Daha biraz ömrü var.
Bir yere kössün diye bekliyorum arabayı.
İnşallah.
He?
Bir yere kösü versin diye bekliyorum.
Ya niye oğlum adamlar çarpsın diye bekliyorsun?
Komik olur öyle.
<laughs> Ya amına koyayım. Adamın arabası, adam aşığım diyor araca diyor. İntihar edecektim geri getirin diye. Bizimki de diyor kössün diye bekliyorum diyor.
Yanlamazsın da.
Ay anasını satayım, kokuyor bir de, gerçekten çok kokuyor. Bütün içim dışıma çıktı ya, bu nasıl bir...
Jrokez sana yarış teklif ediyorum lan.
Kabul etmiyorum.
Intercity'de sana üç lap üç lap yarış teklif ediyorum. Var mısın lan?
<laughs> Ya siktir git ya. Nesine? Nesine?
Anahtarına.
Bay bay. Kaçtım ben. Kaçtım ben.
Hayır, Show T V izliyor. Lan Intercity'de diyorum, F bir Park'ta ya. O var ya pis. Allah Allah.
Yiyorsa Ferit abi etsene.
He?
Yiyorsa Ferit abiye et o yarış teklifini.
Drag mı dönemeçli mi? Laplı mı?
Ee, ikisi de.
Drag'a ben girmem. Verdin araçta. Drag aya...
Bir şey diyeceğim, dönemeçli de alacağını mı düşünüyorsun?
<laughs> Oğlum dönemeç oldu mu? Ver altıma Tofaş ver. Sürücü.
Harbi mi diyorsun? Toretto Kemal mi?
Aynen öyle.
Toretto Kemal.
He.
Hadi bakayım.
O zaman biz az Forza oynamadık. Amına koydum bu L G şey neydi o?
Yalnız öyle dağlardan taşlardan birinci olmaya benzemez ha Intercity.
Logitech şeyle. Vallahi bir şey diyeyim mi? Orada dönemeci gördün mü düz giderim yine. Geçen sen bizim Ride dört oynayışımızı görmedin mi sen?
<laughs> Gördüm işte, ondan korkuyorum zaten.
Drag, drag neyi biliyor musun? Drag şey.
Sonra ağlayarak eve gitme de.
Drag şey oğlum yüz metre iki yüz metre o uzun şeyin hani yarışı, hani kalkış, anladın mı? sekizinci virajı dönemez misin? Lan oğlum biz ne virajlar döndük sen bilmiyorsun. Ben takla atmışım var lan benim.
Hey işte be.
<laughs> Ali daha geçen yaz takla attı oğlum Range Rover'la.
Hey işte. O da tam salaklık amına.
O da mallığına amına koyayım. Ölüyordum sandı.
Güzel döndü kanka. Güzel döndü kanka. Bir de bir bir de bir i sekizi görelim, i sekizi.
Şimdi sen karşısına geçsen biz tutsak bunu böyle hani kaldırımda tam oturtamadık.
O kadar olmaz ama altı kişi kaldır. Zaten beygiri düşük ama arabanın süratli ve çevik hızlı olmasının en önemli sebebi de karbon olması.
Valla. O zaman hocam ben biniyorum. Seni de yanıma alıyorum. Ben driftimi atıyorum. Sen hani
Hiç bu arabayı bu modda kullanmadım. Allah. <laughs>
kayıyor kayıyor. O. Güzel de kayıyor.
i sekizin drift modu mu var?
Tamam güzel güzel.
Aynen.
Döndü lan, kaydı lan.
Oğlum bu güzel bir araba. Gidiyormuş lan bu araba. Ama hocam bu, bu, bu da bayağı güzel. Diğerlerinden daha iyi atıyoruz bence. Bunda lastik yakamayız ama değil mi?
Şu an kokusu geldi bana bu arada.
Evet bana da geliyor.
Acaba çok zorlamasak mı mesela?
Şimdi aerodinamiği çok yüksek araçlarda arkadaşlar. Vereyim mi ben? Bilgi vereyim mi yoksa cahil mi kalmak istiyorsunuz? Aerodinamik şimdi i sekizdeki hava akışı kanalları. Ya baba ne, bir şey de anlatamıyoruz ki. Ulan üç beş şey okuyor.
Oğlum <laughs> adamların Tofaş'ını Honda'sını içine ettik. Bu arabayla ilk drift atan insan biz olabiliriz.
Ee, ben oyumu eski binden yana kullanıyorum.
Hocam bayağı güzel dönüyor bu ya.
Döndü bence de o.
S iki bin aldı bu arada.
Bayağı şu benim beklediğimden daha iyi bir drift performansı var. Uh!
Oh, başım döndü ya.
İyi iyi güzel. Baş döndürüyor.
İyi, evet. <laughs> İzliyor.
Şimdi mesela şuradan örnek vereyim bak. Bunun buradan bir tane geçişi var. Şuradaki şu bak. Görüyor musun? Body'deki bak hareketlenmeyi. Şuradaki bak şurası. Böyle mini yan side spoiler gibi gözüküyor bak. Bunların hepsi aerodinamik ve hava akışı için.
Evet abi susuyorsun ister istemez. iki milyon lirayı çarpacak mıyım çarpmayacak mıyım diye çünkü kendi kendime şey yapıp geliyorum.
Çarpmazsan iyi edersin Orkun. Dön.
i sekiz iki milyon lira mı oldu oğlum ya? Oğlum şaka mı bu ya? Biz bakarken altı yüz altı yüz elli bin lira falan falandı lan. on dokuz iki bin yirmide
Sen Taycan'ı gördün mü Taycan'ı? Taycan Taycan.
Taycanlar zaten coştu elektriklilere vergi gelince de. altı yüz kayıt tabii oğlum i sekiz bakarken. iki bin on dörttü aynen öyle. Allah Allah.
Yani şimdi aldı başını gitti ya.
Allah Allah. Ona bile aynı öyle. Ona pahalı diyorduk tabii.
Aldı başını gitti Kemal.